One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünün kartlarıyla yine karşınızdayım. üç tane soru kartı, üç tane de melek kartı seçeceğim. Melek kartlarından sadece bir tanesini seçiyorsunuz arkadaşlar. Soru kartlarına ne zaman ihtiyacınız olursa cevabını bulabileceğiniz şekilde sisteme, akışa bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi şunu bir karıştırayım. Evet, üç tane soru kartı. İster üç soru seçin, ister tek soru seçin. Bu tamamen size kalmış. Evet, üçüncü kartımız da burada. Melek kartları bakalım bize ne söyleyecekmiş. Günün mesajı neymiş bize? Günün mesajı gelsin. Evet. İlk sorunun cevabı arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle söyleyebilirim. <laughs> Bazı şeylerin dengelendiği, bazı şeylerin artık dengeye geldiği ve artık sistemin devrede olduğu bir dönemdesiniz demek istiyorum. İkinci soru, açıkça iletişim kur dedi. Açık açık ne düşündüğünüzü, ne istediğinizi ifade etmeniz gerektiğini söyledi kartlar. Üçüncü sorunuzun cevabı barışçıl çözümler, peaceful resolution dedi çünkü. Arkadaşlar barışçıl çözümler var bu sorduğunuz soruyla ilgili. Evet, şimdi melek kartlarından bir kart istiyorum. Bu durumu sen yarattın ve sende onu değiştirme gücü var. Kendi içinizdeki aslında bazı şeylerin bizden kaynaklı olduğunu ve ancak algımızla bazı şeyleri değiştirebileceğimizi söyledi. Evet, ikinci sor, e, ikinci melek kartımız. Yeni başlangıçlar ve taze bir sıçrama dedi. Hmm, bazılarınız için yeni bir başlangıç zamanı gelmiş demek ki. Peki. Üçüncü kart. Bu durumla bağını kopart dedi. Arkadaşlar bağ kesme çalışmaları yapabilirsiniz bunlarla ilgili. Özellikle böyle geçmişte bıraktığınız insanla ilgili ise eğer probleminiz, bağ kesme çalışmaları yaparak bu durumu kurtarabileceğinizi, daha iyi bir enerjiye geçebileceğinizi söyledi sistem. Evet arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.